Bazı arkadaşlarım bana bu diziyi izlememi tavsiye etti. Ve birkaç bölüm izledim aslında. Zamanında televizyona çıkarken böyle birkaç tane bölüm izledim ve fena değildi sanki ama çok garip gelmişti bana. Yani bayağı absürt ve olağanüstü olaylar yaşanıyordu. Ayrıca ana karakterler çok garip geldi bana. Koskocaman bir kuş var. Sonra bir rakun var. Enteresan bir karakter seçimi. Ondan dolayı uzun süre boyunca aksattım ve diziyi adam akıllı izlemedim. Sadece televizyona çıktığı zamanlar izliyordum. Ama sonra tekrar gündeme geldi sanki bu dizi. Hatta diyorlar ki ne tekrar bir yeni hale çıkacakmış. Devamı çıkacakmış güya. Nereye kadar doğru bilmiyorum artık. Ama daha fazla ilgimi çekmeye başladı. Ve böylece karar verdim. Birkaç tane bölüm izleyeceğim. İlk baştan izlemeye karar verdim. Bu güya ilk bölüm diye biliyorum. Böyle İngilizce araştırdım. İlk bölümün bu olduğunu böylece bulabilmiş oldum. Hadi bakalım. Umarım hoşumuza gider. Bismillah. <clears throat> Tamam. Başladı. Regular show. Sürekli dizi. E, tam tercümesi o değil ki. Tam tercümesi genel show olması lazım. Niye sürekli demişler?
Pekala sığır Burrito. Annem hakkında söylediklerini geri alman için sana bir şans daha vereceğim. Öldürürüm seni.
Kimmiş o? Ne? Oyuncak mı? Bu bir güreş oyuncağı mı? Böyle bir şeyler var mıymış?
Ay.
Allah Allah.
El ver, el ver!
Ee.
Kendisine vurduruyor. Evet. Ee, başka birileriyle güreşsene gerçek insanlarla. Eminim çok güreşmek isteyenler vardır.
Ne?
Özellikle spor salonlarına böyle belki gidersin.
Oo, canını mı acıtmamızı istiyorsun?
Daha doğrusu kickbox
Sanırım canını acıtmamızı istiyor.
Bence canını acıtmanı çok fena istiyor.
yerlerinde.
Sence canını acıtmamızı çok mu istiyor?
Bence öyle.
Oğlum adam hiçbir şey demedi ki, adamın günahı ne? Oha.
Aa,
Ve hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor ya.
evet! Tramboline çarptığım zaman ne kadar havalı olduğunu gördün mü?
Çizgi film kahramanı olmak böyle bir şey işte.
<laughs> Evet, gördüm.
Gerçek hayatta olsa ooo benim benim derdik.
Ama yumruğumla duvarda delik açman kadar havalı değildi. <laughs>
Yumruğuyla mı açtı yoksa sırtıyla mı?
Seni dinlediğime inanamıyorum. Dışarı çıkıp çalışman gerektiğini biliyordum ama hayır, hadi bu oyuncakla oynayalım, çok eğlenceli olur.
Ne? Bu onların evi değil mi zaten?
Ama eğlenceliydi.
Yani evet ama artık duvarımızda kocaman bir delik var.
Çalışmaları gerek.
Bak yirmi üç yaşına geldik, artık duvarlarda delik açmamamız gerekiyor.
Bunların mesleği ne?
Bunun yüzünden kovuluruz.
Yani sen bunun yüzünden işten kovulacaksın.
yirmi üç yaşındalar mı?
Ne?
Ben bu sene yirmi üç olacağım inşallah.
Beni duvara çok hızlı fırlatan sendin, seni delikçi.
Bana delikçi deme, sensin delikçi. Güreşmek isteyen asıl sendin.
Tamam tamam. Suçu birbirimize atmayalım. Peki şimdi bu deliği nasıl tamir edeceğiz bakalım?
Ne bileyim adamım. <laughs> Biz yapamayız, paramız olmadığı için başkasına yaptıramayacağımız da ortada.
Bu Rakonun sesi çok garip geliyor bana.
Tabii sende para varsa o başka.
Hayır. Ayrıca böyle bir deliği tamir etmek ne kadara patlar bilmiyorum. Muhtemelen tonlarca.
Kesinlikle. Bu da bize tek bir çözüm yolu bırakıyor.
Hmm, çok patlarmış gibi duruyor aslında.
Bunu başkasına tamir ettirebilmek için Benson'ı zam yapmaya ikna etmemiz gerekiyor dostum.
Şuna bak ne kadar derin delik yaptılar lan.
İşte bu kadar.
Adamım.
Sen bir dahisin. Zam tabii ya.
<laughs> Ne biçim tip ya. Şöyle bakıyor.
Tabii adamım, şöyle.
Orada sözünü keseyim çünkü ne diyeceğini biliyorum zaten.
Allah Allah.
Bodoslama.
Ne?
Evet adamım, bodoslama.
Ne?
Benson'ın karşısına dikilip şöyle diyeceğiz.
O ne demek?
Biz zam istiyoruz.
Hayır ya, olmaz öyle.
İlk defa hayatımda ilk defa bu kavramı duruyor.
Önce ondan zam istememiz, sonra da nedenini açıklamamız
Duyuyorum.
Hayır hayır hayır, bu işe yaramaz. Sen altmış beş yaşında mısın? Affedersiniz bayım, zam alabilir miyim acaba? Hadi ama! Sana ne diyorum dostum? Bodoslama!
Hayır.
Bodoslama bir gün hayatını kurtaracak. Zamanı geldiğinde de ne? Benimle kafa mı buluyorsun sen?
Ya yok, öyle yapmayacağız, tamam mı? Tamam mı?
<laughs> Ne yapıyor bu?
İyi.
Çok değişik.
Heh? Ne yapacağımızı buldum. <laughs> Zam almaya hazır mısın?
Bu ne lan? Bu kıyafetlerini hiç katlamıyor mu?
<laughs> Bunu nasıl yaptın?
Meslek sırrı diyelim.
Niye böyle garip sesler çıkartıyor? Anlamadım. <laughs> Ne oluyor lan? Bunu bir çocuk çizgi filmine mi dahil etmişler?
<laughs>
Bilmiyorum dostum.
Çalmış mı?
Bununla nasıl zam alacağız ki?
Vay terbiyesiz.
Ya hadi adamım, bak.
Oğlum insanların eşyasını çalamazsın ya.
Gel de şuna bir bak ha.
Ne kadar günah olduğunu bilmiyor musun?
Oo, bütün sorunlarımızın cevabı bu.
Fena gelmedi kulağa.
Ona bir isim verdin mi?
Aslında bu şerefi sana vermek istedim.
Şu ele bak lan.
Sahi mi?
Dört parmağı var ama o kadar büyük
Hı?
Biliyor musun, her zaman Güç adında bir kızla çıkmak istemişimdir.
bir eli var ki ne. Maşallah var.
Güç mü?
Hı hı.
Beğendim.
Tarzın garipmiş ahbap.
Çok iyi ya.
Çok iyi ya.
Tamam, bu sefer hissederek yap.
Power.
Evet evet. Hazır mısın?
Evet, evet.
Tamam.
Beş, altı, yedi, sekiz.
Beş, altı, yedi, sekiz.
Bize zam yap
Bize zam yap ezik.
Biz dans etmeyi nereden öğrendiniz?
ezik.
Allah Allah.
<laughs> Hey bu Paps.
<laughs>
<laughs> Merhaba.
Hey Paps, ne haber?
Bu duyduğum müziğin sesi mi yoksa?
Adamım, gücü Paps üzerinde kullanalım.
Bilmiyorum, Paps biraz tuhaf biri.
Oo.
<laughs> Ne?
<laughs>
E siz çok mu normalsiniz sanki, Allah Allah.
Aynen. En azından üzerinde denemiş oluruz. İşe yaramazsa bize kızacak hali yok ya.
Özellikle şu kahverengi ahbap biraz çok garip geldi bana.
Tamam ama ona ezik demeyelim.
Neden ama?
E, hassas biridir, ağlar falan şimdi, sonra bize para vermez.
Biraz çok garip olmadı şimdi. <laughs> Çok garip değil.
Pekala hadi. Hey Paps! Şuna bak. Beş, altı, yedi, sekiz.
Beş, altı, yedi, sekiz. Bize zam yap Paps.
Bize zam yap Paps.
E size para veren bu mu?
İyi gösteri, çok eğlenceli.
Bu onların patronu galiba.
Ödeme artışı, evet evet tabii ki. Durun da cüzdanımı çıkarayım.
Vay be. Ne kadar çabuk.
Karamela şekeri.
Ne? O para değil ki. <laughs> Tepkilerine bak.
Baş baş.
Bu adam gerçekten garip.
Adamım, sanırım bu işe yaradı.
Evet fark ettim.
Yani Paps bu kadar tuhaf biri olmasaydı bize gerçek para vermiş olabilir.
Kesinlikle.
Ee, klavyeyi unutmayın. Ama klavye kendisine müzik çalıyor. O klavye sayılmaz ki o zaman. Bir M P üç çalar olur.
Hey Benson!
beş, altı, yedi, sekiz.
beş, altı, yedi, sekiz.
Ne yapıyorsunuz?
Evet, bu karakteri görmüştüm önce.
Bize zam yap ezik.
Ezik.
Lan.
Biliyor musunuz, aslında çok çalışıyorsunuz. Sanırım zammı hak ettiniz. Yeni artış oranını haftanın sonraki günlerinde konuşuruz ama şimdilik yirmi kağıt kulağa nasıl geliyor?
yirmi kağıt.
Çalışmaya devam edin.
Bunun anlamının farkında mısın?
Vay be.
Deliği tamir ettirebiliriz.
Helal olsun.
Hayır, istediğimiz her şeyi gerçekleştirebiliriz.
Başardılar gerçekten. Vay be. Şu müzik montajları. Ee, çok sevmemişimdir dizilerde. Ama güzel yapılıyorsa sıkıntı yok ya. Nereden çıkarttın lan? <laughs> Ne oluyor şu an? Enteresan bir montajdı. Ama havada mı yürüdüler?
Siz çocuklar az önce yaptığımı
Oha, şuna bak.
Neyi?
yapmamalısınız.
Uçmayı mı deliği mi?
Ne deliği?
Adamım gücü getir, sırrı biliyor.
Neyi biliyor?
Yok bir şey Skips. Ee, biz de tabii şaka olacaktık. Adamım maksimum gücü ayarla, bu bizi döver.
beş, altı, yedi, sekiz.
yedi, sekiz. Elimizdeki gücü kullanarak
seni yerine geri
<laughs> Dikkatli olun bak, bu ısırır.
Saatlerimizi ayarlarken bizi gözetlemeye kalkma.
Saatlerine göstermiyorlar sanki, başka bir yere gösteriyor.
Bip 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 bip.
<laughs> Ne yapıyor bunlar ya? Kafayı yemişler. <laughs> Şu tipine bak. <laughs> Birazdan vuracak. Oğlum terbiyesizlere bak. El hareketleri çekiyorlar resmen.
Evet Skips, artık senin Ay'a gitme vaktin geldi.
Ne oluyor lan?
Hayır, nereye gitti bu?
İşe yaradı mı yoksa?
Ay'a mı gönderdin?
Sen de öyle demedin mi?
Ya yok, ben Ray dedim, ona Ray'a git demiştim. Ay'a git değil. Sağır mısın dostum, geri gelmesin.
Ama o şekilde çalışmıyor.
Ne demek istiyorsun?
Onu göremiyorum değil mi?
Ee, o zaman biz ona gideriz.
Ama kesin çok kızmıştır.
Ölmüş olmasından iyidir be.
Hey, hey, Skips'i gördünüz mü hiç?
Rigby onu Ay'a gönderdi.
Ay.
Dur biraz, ne?
Bu klavyeyle Skips'i yanlışlıkla Ay'a gönderdik. Şimdi de onu geri getirmemiz gerek.
Ayı çok
İnanmazlar ki, çok garip.
Hadi artık, Skips nerede?
<laughs> Bakın size göstereceğiz.
Ağır kanlı.
Şimdi ne yapıyoruz?
İki kez mi?
Merak etmeyin, halledeceğiz.
E, bir sağlık sorunu mu var acaba? Yaşlı adam mı?
Bizi Ay'a götürsen olmaz mı?
Aha, ne komik.
<laughs> İşe yaradı lan. İşe yaradı gerçekten.
Vay be.
Bu zımbırtılardan ne?
Ee, hemen kızmayın baylar ama <laughs> siz evden çıkana kadar Ay'a birçok şey göndermiş olabilirim. Bir düzine yavru ördek, onları Ay'a gönder.
Sen mal mısın? Kafayı yemiş ya.
Şu çalışmayan gazoz makinesi var ya, onu da Ay'a gönder.
Çok sorumsuz sahibi.
Seni duş perdesi. Başka ne gönderdin?
Bakın bu Skips işte orada.
Bu ne lan? Bu canavar nasıl oluştu?
Ha iyiymiş, canavarsız olmazdı zaten.
Ve niye bu ikisine benziyor?
Bu şey de ne?
Yürek mi? Sen Skips'i getir, sonra sizi alacağız.
Tamam, tamam.
Pops bana yardım et.
Gidelim, gidelim.
Oğlum yaşlarında nasıl yardım isteyebilirsin ki? Beli kırılır çünkü.
Hadi.
Bir huzur ver, doğru kelimeleri bulmalıyım değil mi? Tamam, tamam, tamam pekala. Evet, evet. Git, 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 git buradan dev canavar. Git, git, git.
Ama nasıl nefes alıyorlar ki ne?
Hayır, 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 hayır.
Hani nefes alınmıyordu burada?
Ne?
Adamım sanırım pili bitti.
Ne?
Bu cihaz pille mi çalışıyor?
Daha acele ilerle.
Bu kadar çok güçlü olağanüstü bir cihaz pille çalışıyor öyle mi?
Pili bitti.
Allah'ım benim aklım almıyor.
O dostlama bir gün hayatını kurtaracak. Zamanı geldiğinde de ne? Ha, ne yapacağımı biliyorum. Tut şunu.
Bodoslama ne olduğunu hala anlamadım bu arada. <laughs> Ne yapıyor?
Evet, evet, evet. Al bakalım, al.
Onu yapmasaydı geberip gidiyordu. Gidiciydi.
Bodoslama!
Neydi bunun ismi ya?
Az önce yaptığın şeye inanamıyorum.
Aklıma pek gelmedi. Bu canavar niye başrollere benziyor? Hala anlayamadım.
Bunu kullan.
Olmaz, pili bitti.
Çal şunu.
Hadi be, o kadar kolay olamaz. Arabayı niye peki yanlarına almadı? İlk önce almıştı değil mi? Bu sefer almadı.
Başardık. Evet. Hey, o benim.
Hayır, onu Ay'a gönderdin. En azından ona klavyeni verip kendini affettirebilirsin değil mi Skips?
Doğru.
Şimdi de verin bakalım.
Hiç bari kullansaydın ya.
Neyi? O saçma klavye sayesinde ikinizin benden tırtıkladığı kırk dolardan bahsediyorum.
Çok güzel bir alet aslında.
Hala sizde olduğunu biliyorum. Verin şunu, verin.
Sakin ol ahbap.
Şimdi bu dağınıklığı toplayın yoksa ikinizi de kovarım.
<laughs> Kan şekerleri yükselmiş iyice.
Bunlara inanabiliyor musunuz?
Hayır. Aa, adamım bu kötü oldu. Delik hala burada. Sence Benson fark etmiş midir?
Bensin ismi demek.
Artık etmeyecek.
Aslında fark etmesi gerekiyordu.
Dostum sen bir dahisin.
Çok garip duruyordu. Yani çok belliydi duvardaki görünüşü. Ama o kadar öfkeli, öfkeliydi ki ne fark etmemiş demek. İnsan kendisini kaybediyor. Öfkeli olduğu zamanlarda. İşte ondan dolayı öfkemize hakim çıkacağız değil mi? Belli bir insan dediği gibi. Evet, ilk bölüm güzeldi bence. Ee, kesinlikle sardı. Ama baya, bana garip geliyor ya bazı anlar. Yani özellikle şu kahverengi rakon. Ee, davranışları falan çok değişik geliyor bana yani. <laughs> Ama öbür karakterler biraz dikkat çekici. Özellikle <laughs> o beyaz kalıplı maymun. Goril mi? Goril diyeyim.
İnsanla goril birleşimi. Yani bu bile bana garip geliyor ama birkaç bölüm izlersem onlara alışacağımı düşünüyorum. Evet, tepkimi beğendiyseniz bir like bırakın, abone olun ve o zili açın. Ve bir dahaki videoya görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.